C H P İzmir Milletvekili Mustafa Balbay, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcilerinin daveti üzerine Balıkesir'e geldi. Öncelikle partisinin il başkanlığını ziyaret etti.
Herkese. Merhaba.
C H P İl Başkanı Muzaffer Mavuk, İlçe Başkanı Yaşar Evci, Karesi Belediye Başkan Adayı Ender Biçki ve partililerin yer aldığı basın toplantısında konuşan Milletvekili Balbay, C H P'nin genel seçimlerde de oldukça iddialı olduğunu dile getirdi.
Siyaset dilinin çok önemli bir sorun e, olduğunu görüyorum. Bu biraz da e, bence kaybetme telaşıdır. E, biraz toplumu gererek kendi taraftarını bloka, bloke etmeye e, çalışıyor. E, Türkiye'de ne yazık ki önümüzdeki seçimler mi, önümüzdeki nesiller mi ikileminde siyasilerin çoğu önümüzdeki seçimler demiştir. Önümüzdeki nesilleri ıskalamıştır. Başbakanın bugün e, uygula, bugün e, kullandığı dil önümüzdeki nesiller için de hiç de olumlu bir dil değildir diyorum.
C H P İl Başkanlığı ziyaretinin ardından Balbay Karesi Toplantı Salonu'nda Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Atatürkçü Düşünce Derneği, Yeni Kuşak Köy Yöneticiler Derneği, Hacı Bektaş Veli Derneği, Türk İş, Eğitim İş, Tabipler Odası, Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği, Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası'nın düzenlediği programa katıldı.
Burada o günlerin habercisi başlıca unsurlardan biri de sizlersiniz. Sizler bıkmadan usanmadan bu davalara inanmadığınızı, yurtseverlerin orada tutuklu değil, tutsak olduğunu haykırdınız. Ve tek tek bu haykırışlar her katta, başta Silivri olmak üzere, Ankara olmak üzere her yerde hissedildi sevgili kardeşlerim.
Ergenekon davası kapsamında dört yıl iki yüz yetmiş yedi gün tutuklu kalan Mustafa Balbay cezaevi günlerini paylaştı.
Demir parmaklıkların ardında o zaman zaman kendime sorduğum Balbay, özgürlük ne zaman gelir sorusuna verdiğim yanıt aklıma geliyor. Sevgili kardeşlerim, hepimiz etten kemikteniz. Tabii ki kimi olaylar karşısında düşüncelerimiz olacak, bazen beklentilerimiz olacak. Hele hele demir parmaklıkların ardındaysanız özgürlük beklentiniz olacak.
Cezaevinde yattığı sürece haftada dört gün duruşma salonuna götürüldüğünü söyleyen Balbay, üç bin saat hakim karşısına çıktığını belirterek sapasağlam çıkmam gerektiğine inandım dedi. Konuşmaları zaman zaman alkışlarla kesilen Balbay daha sonra bir kitap evine giderek imza törenine katıldı.
Yılmaz Efendi. Teşekkür ederim.
Tivoli Kitap Evi'ndeki imza gününde ise izdiham yaşandı.
Ee, tabii ben kitap buluşmalarını insanlara hem dokunmak hem de hem kitap üzerine merhaba hoş bulduk, hem sağ olasın, hem de böyle e, sırada insanların da olmuş olmasını getirdiği hızlılık içinde e, güzel bir sıkıştırılmış diyalog olarak görüyorum.
Balbay akşam da Ekilmiş restoranda düzenlenen yemeğe katıldı. Burada da aynı coşkuyla karşılanan Balbay duygu ve düşüncelerini paylaştı.
En çok şunu düşündüm. Bir gün sevdiklerimizle, yol arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle buluşacağız. O gün onların karşısına dimdik gidebilmelisin. Onlara merhaba ben geldim diyebilmelisin demiştim. O gün bugündür sevgili kardeşlerim. Beş yıllık esaretten sonra hepinize şöyle başlamak isterim. Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık?